Bu derste kitap ekleme işlemlerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. İlk olarak sayfa tasarımını tamamlamak istiyorum. Bunun için önceki derslerde de kullandığımız bir tasarım vardı. Hemen hemen benzer bir tasarımı gelin birlikte hızlıca uygulayalım. Sayfanın ismi yeni kitap ekleme sayfası. Altına bir tane form açıyorum. Formun metodu post. E S P controller ve action'larını yazalım. Book, E S P action, create. Bir tane div açarak başlıyorum. Div'imin class'ı M B üç. Bir tane label açacağım. İlk label'ım, ekranda göstereceğim ilk label isim olsun. Buna da bir class verelim. Form label. E S P formumuzu yazalım. Tuple nesnesinden E S P for alabilmek için yukarıdakilerden birini seçmeniz gerekiyordu. Book nokta name. Devam edelim. Bir input açalım. Input'a bir tane type vererek başlayalım. Text. Bir class yazalım. Form control. E S P formumuzu da yazalım. Book nokta name. Evet, bu yaptığımız tasarımı kopyala yapıştırla bir tane daha yapalım. İsim ne oldu? Sayfa sayısı. Elimizdeki ikinci veri bu olacaktı. Page count. Page count properties'ine gidip yapışacak. Üçüncüsü için de bir daha kopyalıyorum. Burada artık input olmayacak. Üstteki değerimiz ne? Yazar. Book nokta author I D verisine gidip yapışacak. Peki ne? Burada select kullanacağız. Select'imize bir tane E S P for koyalım. Book nokta author I D. Devam edelim. E S P items'ımızı koyalım. Bununla ilgili bir ders işlemiştik zaten, hatırlarsınız. Ne yapıyorduk? New select list oluşturuyorduk bir tane. İçerisinde de üç tane parametre yazıyorduk. Birinci parametrem modelin authors'ı olacak. Virgül. Arka tarafta tutulacak değer I D. Ekranda gösterilecek değer first name. Ama aslında hem first name'i hem last name'i göstersek daha güzel olur. Bence bunun için author D T O'ya gidelim. Burada bir tane daha property oluşturalım.
String olsun. İsmi de full name olsun. Şuradaki get set metotları var ya. Set'i sildim. Sadece get metodu olsun. Bunun içerisinde de return şöyle bir dolar sembolü kullanalım. First name boşluk last name. Çağırdığımızda bize bu veriyi göndersin. Şöyle şunu sonuna da yanlış yere yaptık. Evet. Noktalı virgülümüzü de eklemiş olalım. Artık o zaman full name'i çağırabilirim. Neredeydik? Create içerisine geri gittim. First name değil de full name'i çağırabilirim. Full name database'den gelmeyecek. Get, yani burada çağrıldığı anda oluşacak. First name ve last name'i alıp araya bir boşluk bırakıp buraya koyacak. Evet. Bunu da yazmış olduk. Şu an bu taraftaki işimiz bitti mi? Bitmedi. Buna da bir tane class verelim. Form control. Select'imiz tamam. Bu select'ten bir tane daha oluşturmam gerekiyor ama. Geldim, onu da açtım. Bu ne olacak? Book type I D. Yani kitap türü diyelim. Şuraya da gelip book type I D yazacağız. Aynı şekilde modelin içerisinden book types alacak. I D'si arka tarafta tutulan değer. Ekranda görünecek olan da name olacak. Bunları da yazdığımıza göre gelin bir tane daha buton koyalım. Butonu da divin içine koyalım. M B üç. Altına da bir tane buton. Kaydet yazsın üzerinde. Bir class verelim buna da. B T N, B T N, primary. Bir de type verelim. Submit olsun. Evet, tasarımımız aşağı yukarı böyle. Ee, bunu yaptık artık. Gelin şu post olan create action'ını oluşturalım. Sağ tıklayıp go to controller diyorum. Controller'a geldik. Bir tane daha create için IActionResult dönen post olacak. Geriye redirect to action'la listeyi döneceğiz. Ney? Book list. Gelin yazalım. Book list. Üzerine gelip H T T P post yazalım. Şimdi View'dan controller'a bir veri gelecek form üzerinden. Bunu alabilmek için üç tane e, tuple nesnemiz içerisinde üç tane nesne var. Bunlardan birini almak istiyorum. Hangisini almak istiyorum? Gelin bakalım. Birinciyi almak istiyorum. Yani veriler zaten hepsi book'a yapışacak. Ben de book üzerinden işlemlerimi yapacağım. O zaman tekrar döndüm. Yapmam gereken şey, hatırlarsınız, bind yapmaktı. Bind içerisinde bir parantez açıyorum. Prefix eşittir item bir. Devamında book'umu alabilirim. Evet, bu şekilde verimizi elde ettik. Elimize book geldi. Bu book üzerinden kaydetme işlemi yapacağız. O zaman alt db nokta books nokta add book'u ekleyeceğiz. Daha sonra da alt db nokta save changes işlemini yapıp kaydetme işlemini tamamlamış olacağız. Dilerseniz bir hatamız var mı diye kontrol edelim. Projemizi başlatıyoruz. Şu an liste ekranının tasarımını henüz yapmadık. Önümüzdeki ders o işleme geçmek istiyorum. Kaydettikten sonra bizi liste ekranına atacak. Biz tekrar root üzerinden oraya erişim sağlayabileceğiz. İlk başta da öyle olacak. Geldim burada. Book içerisinden Create'e gidiyorum. Veriler çekilecek ve Selçuk Aydemir, Stefan Zweig kitap türü olarak da burada verilerimi görüyorum. O zaman Selçuk Aydemir ile başlayalım. Kitap türümde deneme olacak. Şimdi kitabımızın ismi Mahalleden Arkadaşlar. Sayfa sayısını hatırlamıyorum ama yüz yirmi beş gibi bir şey yazabiliriz. Kaydet dediğimiz zaman liste ekranına tekrar döndük. Burada database'e gidip kontrol sağlayabiliriz. Şöyle bir refresh yapalım buraya. Tablolarımıza gidiyorum. Kitaplara bir select sorgusu göndereceğim ve istediğimiz kayıt gelmiş. Author I D'miz beş, Book Type I D'miz altı olarak listelenmiş görüyorum. Dilerseniz son bir tane daha ekleyelim. Book içerisinde Create'e gitmem gerekiyor. Stefan Zweig satranç kitabını ekleyelim. Bu çok kısa bir kitap. Tahminim yetmiş seksen sayfalık. Ee, bu da dünya romanı olarak geçer. Kaydediyorum. üç tane verimiz olmuş olsun madem.
Create'e gittim tekrar. Üçüncü de Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yaban kitabı. Bu da bir iki yüz küsür sayfa belki olabilir. Türk klasik olarak da bu geçer. Bunu da kaydediyorum. Son kez database'e bir sorgu daha göndereceğim. üç verim eklenmiş oldu. Gayet başarılıyız. Süper. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.